Günlük hayatımızda nasıl azar azar sık sık beslenmek gerekiyorsa Ramazan'da da bunu sürdürmeliyiz. Gün boyunca alamadığımız besin öğesi ihtiyaçlarımızı karşılamak zorundayız. Bunun için öğün sayısı arttırılmalı ve mutlaka sahura kalkılmalı. Sahurda yeterli sıvı alınmalı, aşırı yağ ve tuzlu besinler tüketilmemelidir. Sahurda sadece su içerek niyet etmek veya gece yiyip yatmadan son derece zararlı olduğu unutulmamalı. Bu nedenle sahurda protein içeren süt içilmeli, yoğurt, peynir gibi gıdalar yenmeli, mutlaka yanında tam tahıllı ekmek eklenmelidir. Yiyecek olarak da çorba, az yağlı yapılmış sebze, zeytinyağlı yemekler veya hafif kahvaltılıklardan birini seçmek en doğrusu olacaktır. Ramazanda uzun süren tokluk hissi için mutlaka sahura kalkılmalı ve su ihtiyacına neden olmayacak besinler tüketilmelidir. Sahur, gün boyu enerjik kalmanızda, vücudunuzun ihtiyacı olan vitamin ve minerallerin kazanılmasında önemli ve atlatılmaması gereken bir öğündür. Basit bir kahvaltı, bir kase çorba, bol su tüketimi sahur için en ideal beslenme şeklidir. Sahurda hızlı yememek ve yemek yedikten sonra hemen yatmamak temel prensibiniz olmalıdır. Sahurda kızartmalar, ağır tatlılar, acılı yiyecekler hazımsızlığa neden olabilecek ve gün boyu size susuzluk yaşatacak bir beslenme tarzından uzak durmanız gerekmektedir. Yumurta, süt, yoğurt, peynir, bir avuç kuru yemiş, bir porsiyon meyve sahur sofranızın en önemli besinleridir. Tüm bunlar sizi gün boyu tok tutarken kan şekerinizin dengeli kalmasında oldukça etkilidir. Bir bardak süt en az 5 saat tok kalmanızı sağlar. Ramazanda uzun süren açlık durumlarına karşı her sahurda bir bardak süt içmeyi ihmal etmeyin. Haşlanmış katı yumurta iştah seviyesini düşürür ve ciddi anlamda tok tutar. Her sahur sofrasında 2 adet haşlanmış yumurtaya mutlaka yer verin. Sahurda tuzsuz bir soğuk çorba ile ferahlar, susuzluk ihtiyacınızı giderir ve tok kalırsınız. Yumurta kırmızı et kadar yüksek protein oranına sahiptir. Bağışıklık sisteminin güçlü kalmasında önemli bir yeri olan omega yağ asitleri, vitaminler ve mineraller bakımından da zengindir.